yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört Pazar. Altın haftalardır rekor üstüne rekor kırıyor. Bu kanalın izleyicileri için bu yeni bir haber değil, beklentiler doğrultusunda. Ancak önümüzdeki hafta Çin tatili var. Bu altına bir mola verdirir mi rallisine, yoksa jeopolitik riskler öncülüğünde işler aynen devam eder mi? Bu videoda bunu ve daha fazlasını değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, biliyorsunuz altınla ilgili bu kanalda, altın, gümüş, emtia piyasası ile ilgili bu kanalda dört yıldır haftalık videolar yayınlıyorum ve bu piyasalardaki otuz iki yıllık tecrübemi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ve bir süredir emtia piyasasının diğer piyasalara göre, hisse senedi piyasasına göre daha iyi performans vereceğini de, neden vermesi gerektiğini de detayıyla anlatmıştık. Ancak işler her zaman tek yönlü gitmiyor tabii. Bunu her zaman değerlendiriyoruz. Hatırlarsanız iki senedir Ekim ayının ilk haftasında genellikle Çin tatildeyken altın, gümüş fiyatları böyle bir dip yapardı ama bayağı bir diplerde olurken oraları da büyük bir alım fırsatı olduğunu defaten dile getirmiştik ve hem son iki sezondur özellikle yayınlarda bunu da dile getirmiştik. Oralardan da gerçekten sonraki yılın geri kalanı için, daha sonraki uzunca bir dönem için o hafta piyasanın dip haftasıydı. Tabii şimdi bu sefer genelde Eylül'ü kötü geçiren altının tarihi rekorlarla geçirdiği bir Eylül'ü geride bıraktık. Şimdi bu sefer dolayısıyla Ekim'in ilk haftası da farklı olur mu? Tam Hizbullah liderini öldürdüğü İsrail'in ve Orta Doğu'da gerilimi çok daha yükseldiği bir hafta. Dolayısıyla onun etkisi devam eder mi? Bu soruların hepsini yanıtlamaya çalışacağız. Bakın şimdi Çin pazartesi günü işlem günü var ama salı itibariyle tatile girecek. E, tabii ki pazartesi de işlem likiditesi çok hafif olacak ama öbür pazartesiye kadar, yani salıdan öbür hafta pazartesiye kadar Çin'de resmi tatil var. Dolayısıyla oradan büyük bir beklenti içerisinde olmamak lazım. Yani Çin piyasası tatilde olunca, ama bakın bir tarafta bu jeopolitik riskler devam ediyor. Bir tarafta Brics zirvesi var Ekim'in üçüncü haftasında. Oraya kadar alabildiği kadar altın almaya çalışan ülkeler var. Dolayısıyla orta uzun vadede hareketlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Sadece ben şimdi prensip olarak ciddi anlamda yükselmiş bir ürünü birazcık ekran pozisyonlarımı azalttığımı söyleyebilirim ve pazartesi itibariyle bunun da fırsatın devam ettiğini söyleyebilirim. Ama tabii ki fizikilerim için söz konusu değil. Birazdan teknik seviyeleri yine değerlendiririz. Aynı şeyi gümüş ve platin için söyleyemeyeceğim. Çünkü onlar da ben tam tersine bu fırsatı daha da pozisyon arttırmak için değerlendireceğim. Bu hafta altına biraz temkinli bakacağım. Devam eder mi? Edebilir tabii. Fizikilerimi asla satmıyorum. Benim için çok daha ucuz buralar. Ama orta vadeli bakın sert bir hareket oldu. Şimdi bu hareketin mola yapması, mola vermesi için olası, olası bölgelerin içerisindeyiz. Devam ederse de etsin, zaten fizikilerden kazanmaya devam ederiz ama diğer metallerde hareketin biraz daha sert olmasını bekliyorum. Dolayısıyla olursa oralardan biraz daha hızlı kazançlar elde ederim kısa vadede. Bakın Bank of America'nın yaptığı bir Bloomberg'de yayınladığı bir araştırmaya göre altının bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren iki yüz günlük ortalamasına göre ne kadar oradan uzaklaştığı ile ilgili bir e, deviyasyon. Yani sert yükselişlerde o bu bölgeye geldiği zaman bir düzeltme içine giriyor. Biraz daha gidebiliyor ama daha sonra bir düzeltme giriyor. Onun için o bölgeye geldiğimizi ve o bölgeyi de tehdit etmeye başladığını da söyleyebilirim. Yani buradan birkaç yüz dolar daha hareketler her zaman mümkün. Hatta biraz daha da sertleşebilir. Ama Çin tatili bakalım bir fırsat olarak değerlendirilecek mi? Bu esnada ama gümüş için alım fırsatı diyorum. Neden diyorum? Bakın ilk defa arka arkaya birkaç veriyi bir kez daha paylaşayım. Geçmişte paylaşmıştım ama gümüşün arz talep dengesinde dördüncü yıldır talep lehine bir arz sıkıntısı var. Dördüncü yıl üst üste. Son yirmi yıldaki en büyük ikinci arz talep sıkıntısı, arz talep eksisi iki bin yirmi dört içerisinde gerçekleşen diyebiliriz. Ve son yıllardaki bakıyoruz global eksilere. Bakın iki bin yirmi ikide iki yüz altmış üç milyon ons, iki bin yirmi üçte yüz seksen dört milyon ve iki bin yirmi dörtte de yaklaşık iki yüz on beş milyon ons eksi olduğunu, sıkıntının devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani son yıllarda dört yılda arka arkaya gelen sıkıntılar var ve artan bir sıkıntı yumağı var. Tersi şekilde talebin de iki bin yirmi dört için yüzde iki bir önceki yıla göre arttığını söyleyebiliriz. Ve endüstriyel talebinde iki bin yirmi üçte altı yüz elli dört milyon onsken iki bin yirmi dörtte yedi yüz on milyon onsa yükseldiğini söyleyebiliriz globalde. Citi, U B S ve J P Morgan'ın da iki bin yirmi dört yıl sonu hedefleri otuz beş otuz sekiz ons, hatta kırkı bile vurabilir diyor Citi raporunda. U B S otuz dört otuz altı dolar arası beklentisi var iki bin yirmi dört sonu için ve J P Morgan'ın da yaklaşık otuz altı dolar iki bin yirmi beş için ortalama fiyat hedefi vardı. Biliyorsunuz gümüşün şu anda otuz bir dolarlarda kapanışı oldu. Gümüşe aynı şekilde Amerikan enflasyonuna yedirilmiş haliyle baktığımız zaman halihazırda dev bir kulplu çanak oluşumu içerisinde olduğunu ve bayağı da ucuz kaldığını, bin dokuz yüz seksen fiyatına göre özellikle ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Tabii ki o çok aşırı şişmiş bir fiyattı ama şu anda da enflasyonda eklendiği zaman düşük kalıyor. Öte yandan geçen haftaki gelişmeler çok önemliydi. Bakın Çin, bu kanalın izleyicileri için bilinen ve beklenen şeylerdi. İki buçuk sene önce Çin'in Evergrande'nin gelişini anlattık. Çin'in neden kendi ekonomisini yavaşlattığını, nasıl gelişeceğini ve tam Çin için artık iyi olan şeylerin Amerika için kötü olacağını. Dolayısıyla işler Amerika'da nasıl hisse senedi rallisi bir yerde bittiği sırada Çin'in tam tersine biraz daha olumluya döneceğini ama Çin için iyi olan şeyin Amerika için kötü, Amerika için iyi olan şeyin Çin için artık kötü olduğunu, dünyanın çift kutubunun böyle bir şey olduğunu bu kanalda dört senedir detay detay anlatıyoruz. Yani eski aa orası yükselince burası da yükselir mantığı yoktu. Dolayısıyla Çin'in yaptığı bu parasal genişleme hamleleri, geçen hafta dramatik şekilde, sert şekilde yaptığı hamleler aslında dünyanın öbür tarafı için, Batı için iyi şeyler değil. Bu henüz anlaşılmadı ama yakında anlaşılacaktır. Şimdi neler yaptı geçen hafta? Bakın faizleri indirdi. Arkasından beş trilyon dolarlık mortgage piyasasındaki faiz oranlarını da aşağı çekti ve bankaları likidite enjekte edecek hamlelerde bulundu. Ve yüz kırk iki milyar dolarda bir en büyük bankalara para enjekte etti direkt. Ve bu da iki bin sekiz krizinden beri Çin'in yaptığı ilk bankalara ilk net müdahale olarak geçiyor. Ya işte bu kadar müdahaleyi tam tatil öncesi yaptı ki piyasalar iyice bir coşsun. Ondan sonra tatile gidilsin. O sırada Batı ne yaparsa yapsın tadında bir hamleydi. Şimdi ben de ısrarla oranın yatırım yapmak için daha az riskli olduğunu uzun zamandır anlatıyorum. Yani uçacak kaçacak anlamında değil ama en azından resesyonu iki senedir, iki buçuk senedir yaşayan bir ülke kalkma ihtimali, en azından oradan çıkma ihtimali daha fazla. Bu tarafta resesyona girerken orası yavaş yavaş kendini çıkaracak. Bu arada Reuters'da bir makale gözüme çarptı. Çin'in bu teşvik paketlerinin altın zaten güçlü altının gümüşü de etkilemeye başlayacağı ile ilgili bir makale. Değişik analistlerin fikirlerinde de yer vermişlerdi. E, işin özeti bazı riskler tabii ki mevcut. Özellikle altının fazla fiyatlamış olmasından e, ama gümüşün de hem endüstriyel talep fazlası hem de fiyatının görece düşük kalması, tarihsel analizde düşük kalmasının etkisiyle daha iyi bir yatırım olabileceği yılın geri kalanı ve iki bin yirmi beş için şeklinde yorumlanıyordu. Evet, şimdi grafiklerimize bir göz atalım. Altında bakın, evet altında bu hareketin devamını tabii ki bekliyorum. Üçüncü dalga hareketinin devamını bekliyorum. Ama geri çekilmeler olursa bu hafta o, o geri çekilmeler için sanki en azından dinlenme için uygun bir hafta gibi gözüküyor. iki bin sekiz yüz iki hedefe gidiyoruz ama iki bin altı yüz beş trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön teknik olarak yukarı olmakla beraber bu hafta birazcık tedirgin olduğumu ve dikkatli trade edilmesi gerektiğini bir kez daha uyarıyorum. Uzun vadede tabii ki resimde bir değişiklik yok. üç bin yüz altmış ve dört bin yüz otuz orta vadeli hedeflerim var ve orada da haftalıkta iki bin beş yüz altmış altı dolar trend takip seviyem aşağısı kapanışlar, haftalık kapanışlar bu işi biraz daha geciktirir. Formasyonlar yapmak durumunda kalabilir buralarda. Ama şimdilik evet hızlı bir hareket oldu. Devamı da gelebilir ama birazcık temkinliyim. Gümüş, gümüşte biraz daha iyimser bir görüntü var benim için. Geri çekilmeler hala alış fırsatı olacak. Yani bu hafta birazcık altından boşalttığım pozisyonları gümüş için değerlendirebileceğini düşünüyorum ama yakından takip edeceğim. otuz bir dolar on dokuz sent trend takip seviyem. Haftayı otuz bir dolar otuz altı sentte kapadık. Geri çekimler bunun aşağısına kapanırsa biraz geri çekilir izlerim. Ama yukarı hareket buralarda tutulursa yukarı yönlü trade etmeye devam ederim. Bu hafta da genel anlamda değerli metallere tabii dikkat edeceğiz. Öte yandan haftalıkta bakın grafikte aylık grafik ama görüntü hala pozitif. Haftalık kapanış olarak otuz dolar otuz sekiz sent haftalıkta, bunun aşağısına kapanış gelmediği sürece gümüşün orta vadeli yükselişin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu hafta yıllık bir grafik bakın her yıl kapanışına bir çizgi çekince evet kırk dokuz dolar elli iki dolar iki kere görmüştü bin dokuz yüz seksende ve iki bin on birde ama Yıl kapanışı baz alındığı zaman aslında seviyeler orada değil. Bakın bin dokuz yüz seksen yılında o yılı yirmi sekiz dolar kapatmış ve iki bin on bir yılında da oralarda otuz dolar seksen altı sentlerde kapanış var en fazla. Şimdi geldik yine o bölgelerde geziniyoruz. Hatta otuz bir dolar altmış iki sentteyiz. Yani burada bile kapasak burada dev bir kulplu çanak yapmış oluyor yıllık grafik. Dolayısıyla hiçbir şey yapmasa o dipteki üç dolar altmış sekiz sentle otuz seksen altı arasında biraz teknik analizleri anlayanlarınız için Ort, uzun vadeli olarak bu yıllık grafik, yani her çizgi noktası bir e, kapanış yıllık. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksenden beri bu grafiğe baktığınız zaman minimum hedefinin elli sekiz dolar olacağını söyleyebilirsiniz. Kulplu çanak yukarı kırılıp da bu yıl yüksek bir kapanış yaparsa, yani otuz iki dolarların üst civarında bir kapanış bile yapsa yılda, bunun artık o bölgeye doğru gitme potansiyelini değerlendirebiliriz ciddi anlamda. Hatta bu da minimum lineer hesaplama, logaritmik hesaplamaya girişirsek çok uçuk fiyatlar çıkabilir. Öte yandan altın gümüş rasyosunun artık kafasını aşağı çevirdiğini düşünüyorum. Ama hala o seksen iki elli altıdaki iki yüz haftalık ortalama, bakın yeşil ekranda tam da aşağı kırılmadı ama her tepe bir alttakinden daha aşağı ve bütün oluşan formasyon çok bearish, çok aşağı yönlü olacağını düşünüyorum. Yani altın e, gümüş rasyosu biliyorsunuz aşağı giderse, altın gümüş rasyosu aşağı gitmesi demek bir altının bir gümüşe oranının aşağı gitmesi demek. Yani bütün değerli metallerin yukarı gittiği dönemdir bu. Tarih boyunca böyle olmuştur. Altın gümüş rasyosu aşağı giderken bütün değerli metallerin fiyatı yukarı gitmiştir. Bir altın an itibariyle seksen dört gümüş ediyor. Ve tahminim benim bunun çok daha aşağılara gitme ihtimali, yani gümüşün altına göre daha kuvvetli bir rally yapma ihtimali. Ama onun teyidini seksen iki elli altı aşağısı kapanış, seksen iki nokta elli altı aşağısı kapanışlarda tam alacağız. Şimdilik seksen beş yirmi altı kısa vadeli günlük trend takip seviyemiz. Bunun aşağısında kaldığı sürece şimdilik yön aşağı ama seksen iki elli altı aşağısı bir haftalık kapanış bizi, beni rahatlatacak ve rally'yi tam teyidini alacağız. Buğday, buğdayda da hala bu çok geniş bir dibin oluştuğunu düşünüyorum ve beş yüz kırk iki dolar e, trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Haftalık kapattığımız seviye beş yüz elli sekiz dolar. Bakın iki yüz günlük ortalama yukarıdan o baskıyı kuruyor. Onun üstüne bir atabilirse sanki bu hareketin artık böyle nefis bir dip oluşumundan sonra başlayacağını söyleyebiliriz. Buğdayı da W E A T olarak, E T F olarak da alabilirsiniz. Forex platformlarında veya future platformlarında buğday olarak trade edebilirsiniz. Platin, platin evet bu hafta biliyorsunuz güzel bir hareket yaptı ve bin doların üstüne en sonunda gitti ama orada kalamadı. Tam bin bir dolar kapattı ama hani böyle bin yirmilere falan doğru tırmanıyordu. Oralardan biraz soluklandı ama hala hazırda burada bakın böyle ters omuz baş omuz tarzı bir kısa vadeli görüntüde dip oluştu. Yani dokuz yüz yetmiş sekiz dolar üzerinde kaldığı sürece platinde yön yukarı ama daha uzun vadeli baktığımız zaman haftalıklarda Enfes bir dip oluşumu var. Bir flama tarzı bir ters omuz baş omuz da oluşmuş falan. Orada dokuz yüz altmış beş dolar iki yüz haftalık ortalamanın üstünde kaldığı sürece bana göre o platinin de orta vadeli bin dört yüz altmış bin dokuz yüz hedeflerine doğru hareketine başladığını düşünüyorum. Yani geri çekilmeler bu hafta altındaki geri çekilmeleri platin ve gümüş olarak alış, alış fırsatı olarak bakacağım yaparsa. Ve Brent petrol. Brent petrol bakın bu özellikle son gelişmeler Brent'i yukarı attı. Şimdi arz fazlası vermeye başladı. Ne yapıyor? OPEC Plus'ta bir, OPEC artıda bir bölünme oldu. Suudi Arabistan üretim fazlası yapacağını açıkladığı anda petrol fiyatları çakıldı. Zaten Çin yeterince alım yapmayacak diye tedirginliğiyle, yani talep tarafında da sıkıntı olacağı şeklinde bir fiyat algısı aşağı yönlü bastırıyordu global resesyon algısıyla. Ama gelin görün ki bu son gelişmeler, Nasrallah'ın öldürülüşü falan, bunlar ciddi anlamda büyük etki yapar mı? İran işleri daha da karıştırıp petrol fiyatlarını yukarı çekecek hareketler yapar mı? Göreceğiz. Bu önemli. Ama yetmiş dört dolar otuz altı sent trend takip seviyem, haftayı kapattığımız yer yetmiş iki dolar yetmiş altı. Yani trend takip seviyemizin aşağısında ama majör bir dibin oluşması için de bu altmış dokuz yetmiş altmış sekiz dolarlarda uygun aslında. Onun için geri çekilmelerde ben birazcık böyle çekilmenin halinde e, alış yönlü de bakarım. Yani biraz yatay buralarda dip olma ihtimalini değerlendiriyorum. Hele yetmiş dört otuz altıyı üste kırarsa da burada bir ikili dip olmuş olma ihtimali var. Her ne kadar talep tarafı karşılamasa da bu sefer jeopolitik risklerden bir yukarı e, sekme ihtimali var. Onun için dikkatli. Bakın petrolü uzun zamandır söylüyorum. Günlük trade ediyorum. Beğenmiyorum çünkü formasyonlarını. Çok fazla ihlal var. Gecelik kapanışlardan sonra üç dolar beş dolar aşağıda yukarıda açılışlar falan oluyor. Tuhaf haberler geliyor. Onun için trade etmesi çok zor bir enstrüman. Kimseye önermiyorum trade etmesini ama illa trade edeceksiniz. Gün içi prensipli kısa metraj trade'ler yapın. iki üç dolar marjları alabilirsiniz. Ama kârdaki trade pozisyonu pozitif trade ederek yapmaya çalışın. Yani stoplarınızı uzak tutmayın derim. Bu gibi ürünleri ve daha fazlasını eğitimlerde nasıl trade edeceğini detaylı anlatıyorum. Tabii ki yalnız bunu değil, hisse senedi, Amerika hisse senetleri, opsiyonları hepsini anlatıyorum ve portföy sepetinizi karakterinize en uygun şekilde oluşturmaya çalışıyoruz eğitimlerde ve yılın son eğitimi devrim akyıl nokta com web sitemden başvurabileceğiniz Ekim ayı içerisindeki eğitimim mevcut. Elinizi çabuk tutun çünkü fazla bir yerim kalmadı ve bir an önce eğitime kaydolun derim. Evet, doğalgaz, doğalgazda da e, nefis bir dip oluştuğunu anlatmıştık, anlatmıştık. Hocam ne alakası var, işte kasırga geldi, büyük bir kasırga ondan gitti <laughs> diyebilirsiniz. Ama işte teknik analiz böyledir. Size önceden o grafikler oluşur oluşur, ondan sonra o kasırgayla hareket çok daha olacağından doğada sert oluverir. Evet, kasırga haberleriyle bu trade edilen Henry Hub, yani Amerika'nın doğu kısmının Louisiana doğalgazı olduğu için işte oraya gelen kasırga, büyük kasırga büyük bir etki yaptı ve fiyatlar sert şekilde yukarı gitti ve doğalgazı böylece orta vadeli yatırım yapanlar için de iyi bir kazanç sağlamış oldu. Şimdi iki dolar yetmiş beş sent trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece hala yön yukarı. Burada böyle bir tam düzgün olmasa da bir ters omuz baş omuz üçlü dip tarzı bir şeyin oluşmuş olma ihtimali var. Yani çok daha yüksek potansiyeller içeriyor hareket ama tabii ki böyle kasırga haberi, hava şartları ile ilgili çok Gelişmeleri takip etmek lazım. İlla trade edecekseniz onları yakın takip edin ama fiyat hareketini lütfen yakın takip edin ve fiyatı hep pozitif trail ederek, yani iz süren stop kullanarak lütfen trade edin. Çünkü doğalgaz çok hareketli ama yukarı hareketlerde de böyle aylarca bekletip sonra da güzel hareketler yaptıran bir ürün. Ve euro dolar, euro dolarda da garip hareketler oluyor. bir on iki bu önümüzdeki hafta Avrupa Merkez Bankası faiz indirimi yapabilir, e, yapacağını düşünüyorum. Yani bir on iki on dört orada trend takip seviyem. Oraya yaklaştıkça short yönlü trade ediyorum. Üzerinde stoplamak kaydıyla aşağı geldikçe de tekrar o shortları kapıyoruz. Şimdilik kısa vadeli trade bakıyorum. Ama hareketin nereye kadar gidip gidemeyeceğini yakından takip edeceğiz. Çünkü dolar yende çok garip hareketler oluyor arkadaşlar. Bakın dolar yen bütün resmi değiştirdi. Cuma günü seçim sonucu bir anda güçlü yeni ve enflasyonla mücadele edeceğini düşündükleri bir siyasetçinin seçim kazanması ve rol alması itibariyle bir anda yüz kırk altı kırk dokuzdan yüz kırk ikiye kadar dört yüz piplik, dört yüz pipin üzerinde bir satış getirdi sadece Cuma günü. Dolayısıyla bu baskı bakın alçalan tepeler yapmaya devam ediyor. Hep bu konuda uyarıyorum. Şimdi ne yapacağız? Kişisel olarak yüz kırk üç elli dört trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece aşağı baskıları trade ederim. Ama o yüz otuz dokuz elli yedinin altına da gelecek mi ona bakarız. Çünkü orada daha da aşağı giderse asıl global resmi çok bozucu bir etken yaratacak. Çünkü dolar yen biliyorsunuz bütün o Ağustos ayındaki o ilk düşüş, e, Ağustos başındaki her şeyi duman etmişti. Sonra tutundu buralarda. Aslında daha da diplere gitti ama borsalar tamam tamam sorun kalktı dedi. Hayır, sorun da kalkmadı. Orada hala büyük bir sorun var. Bakın Çin bütün elindeki Amerikan tahvillerini neredeyse sattı ve Japonya elinde dev tahvil pozisyonuyla kaldı. İşte şimdi onları azaltmaya kalktıkça burada dramatik şeyler oluyor ve Japonya'da enflasyonla mücadele edecek bir hükümet bir anda bu işleri farklı boyuta çekebilir ve bu dolar yen pozisyonu dolar yenle daha da sert aşağı gelmesi sonucunu doğurabilir. Çok dikkatli olmak ve söylemleri yakından takip etmek lazım. Onun için e, currency trade etmek için uzun zaman sonra güzel günlerden geçiyoruz. Yani e, ben bunları tabii mesleğe başladığım noktadır benim doksan iki yılında currency trade ederek Singapur masasında A O G Türk İnvest rahmetli Nasrullah Bey'in şirketinde e, Singapur masasında gece e, piyasasında trade ederek başlamıştım. Dolayısıyla ilk e, trade'lerim o zaman Alman markı, İngiliz pound'u ve Japon yenine dolara karşı işlemlerdi. O açıdan oraları çok yakından takip etmeyi ve trade şeklinin farklılıklarını değerlendirmeyi çok seviyorum. Oraları da bu dönemde bir süredir birazcık sakin gidiyordu ama son dönemde hareketlilik arttı. Oradaki küçük hareketlere büyük marjlarla kar sağlanma şansları olabiliyor. Ama çok dikkatli olmak lazım. Yüksek kaldıraç kullanmadan trade etmeyi öğrenmek lazım. Bu kanalın izleyicileri için bu dolar yen hareketi de hiç sürpriz değil. Hatırlarsanız iki senedir bütün resmin oradan patlayarak başlayacağını burada anlatmıştık. Japon yeni herkes övgüyle anlatırken Japon ekonomisindeki sıkıntıları dile getirmiştik. Ve enflasyon eninde sonunda oraya vurduğu sırada bu manevraların gelebileceğini detayıyla anlatmıştık. Bu zor zamanlarda yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.